Neredesin sen?
Ne oluyor ya?
Aslı annemle konuştu.
Ne demiş ki?
Her şeyi mahvetti gitti.
Ne demiş peki Su? Söyle.
Duygusal baskı yapıyor anneme.
Aslı yapmaz kızım.
Ateş, yalan mı söylüyorum? Duydum.
Ya ne dedi, ne duydun söyle.
Ya işte bir sürü şey söyledi anneme. Ya ama bu kadına da yazık artık ya.
Vallahi bir yanda annem, bir yanda Aslı Su. Annem demiştir gereğini, merak etme.
Ben bayağı duvarla konuşuyorum şu anda. Şşt! Ateş tuğlası sana diyorum. Aslı vicdan yapıyor anneme. Git konuş, yapmasın.
Ya sen konuş işte kızım.
Laf da söyletmiyorsun.
Ya Aslı'nın yaşadıkları kolay değil Su. Kolay değil.
Bir şey olmamış gibi mi davranacaksınız? Böyle daha mı güzel oluyor?
Ya her şeyi her an konuşamazsın kızım, bilmiyor musun sen?
Aman, aman senin ilişkin yıpranmasın Ateş. Annem yıpransın. Aptallık ettim zaten sana gelmekle. Hallederim ben.
Ya Su.
Sen bak işine, ilişkine. Bizimki ilişki değil çünkü.
Ya Su. Ya aman be, aman be. Ben de babamla konuştum ne? Dinleyen var mı beni? Yok.
Yuh, ne alakası var Ateş?
Ya neyse sevgilim tamam yani. Yanlış anlamış olabilir, bana da yanlış anlatmış olabilir. O yüzden sen doğrusunu anlat, ben doğrusunu bileyim.
Keşke bana sormak daha önce aklına gelseydi.
Ya geldin işte sevgilim, anlat.
Ya inanmıyorum, ben böyle bir insan mıyım? Suya da hakikaten aşk olsun ha.
Ya hemen girme öyle aşk olsunlara falan. Bir dur, kız bir şey demedi sevgilim.
Nasıl bir şey demedi Ateş ya? Ben gitmişim Yıldız teyzeye uzak dur demişim ve sen de buna inandın öyle mi?
Ya yok, yanlış anlamış belli ki Su.
Herkese bir mazeret buluyorsun. Bana da bir mazeret buldun mu acaba?
Ne için ya?
Su sana anlattığında Aslı öyle şey yapmaz dedin mi?
Dedim.
Demedin.
Ya vallahi billahi dedim ya.
Aramadın beni ya. Ne meraklısın hemen benim kötü bir şey yaptığıma inanmaya.
Ya aşkım çıkamıyorum buradan diyorum sana ya. Bütün gün burada çalışıyorum ya. E geldin işte şimdi de anlat doğrusunu bileyim.
Durmayacaksın Ateş. Duyduysan durmayacaksın. Ya beni arayacaksın ya da beni savunacaksın. Ben de geldim burada kendimi anlatıyorum. Ama sen çoktan benim hakkımda karar vermişsin.
Yahu hayatım konu nereye geldi böyle? Ne yapıyoruz biz? Bir dur.
Ya sen istedin diye ben Yıldız teyzeyle konuştum.
Ya peki sen üzülmüyor musun annemin haline?
Ya vallahi şimdi üstüm başımı yırtacağım ha. Ben gidiyorum ya.
Ya Aslı bir dur, bir dur sevgilim. Ne yapıyorsun bir dur.
Neden duruyorum?
Ya dur bir anlat bana. Bir bileyim doğrusunu.
Gerek yok. Sudan dinlersin. Kesmezse kelebeğe sor.
Merhaba, Faryalı abi gelmedi mi?
Daha gelmedi.
Hmm, Maya'nın evde işler uzadıysa demek.
Ne mayası ya?
Ya aradım ben, açmadı. Aslı'yı aradım. Maya'ya ev tutmuşlar, oradalarmış. Çıkıyor dedi ama... Çıkmadıysa demek.
Demek. Peki sen ne oldu?
Yıldız teyze, yeni rezervasyonlar var. Artık yavaştan oteli açmamız lazım.
Aa, güzel bir gerçek mi?
Evet, Gönenç'e bağlattım. Ta Kenya'dan hala benim için uğraşıyor sağ olsun. Bu yaz oteli uçuracağım. Koydum kafaya ya.
Oğlum bu az buz bir şey değil. Odaları falan hazırlamak lazım.
Evet, ben diyorum işte. Ateşle kelebek de küsmüş. Sinirden beni ciddiye almıyorlar.
Küsmüşler mi? Niye?
Yok öyle önemsizdir yani.
Tamam canım, hadi sen lobiye git. Faryalı abini bekle. Gelince konuşuruz, tamam mı?
Hay hay.
Onlar da bizim yüzümüzden mi küstüler?
Yok anne ya, ne alakası var?
Yok anne ya, ne alakası var? Ne güzel yalan söylüyorsun sen.
Ne söylemiyorum.
Ne güzel yalan söylemiyorsun. Anlamıyorum ben sanki.
Anne ya.
Ama yani...
Yani ne? O onun annesi. Ben de senin annenim. Yani şimdi sen öyle seslenmesen de ben senin annenim. Sen de benim kızımsın.
Öylesin tabii.
Yani bu olanlarla ilgili konuşmamanız lazım. Yoksa çukura düşersiniz.
Ama bu mümkün değil ki.
Belli olmaz, belki de mümkündür. Bu sabah bazı kararlar aldım.
Ne? Ne kararı?
Yücel'in hayatından biraz uzak durayım diyorum.
Nasıl? Ama...
Bilmiyorum, deneyeceğim. Sen de bana yardım edeceksin. Bırakalım kendi dengelerini kendileri kursunlar, he?
Ama sen öyle uzak durursan biz üçümüz...
Oluruz Aslım. Olduğumuz kadar oluruz ama oluruz. Bak, çok zor bir dönemden geçiyoruz. Yücel çok zorlanıyor. Çok arada kalıyor. Bizim ona yardım etmemiz lazım. Tamam mı?
Sen o kadar iyisin ki. Keşke Yıldız teyze seni tanımak için biraz gayret etseydi. O zaman bu dertlerin hiçbiri olmazdı.
Şimdi gösterse de geçmiş müsaade etmez.
O onun kafasındaki geçmiş. Yani Faryalı kırk defa söyledi. Sen de ondan boşuna şüphelenmiş.
Haydi kahveni iç, soğuttun. Güzel oldu ha?
Mis gibi oldu.
Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.